Hey, our sir.
Yeah, that's it.
Man, I like your t-shirt, man.
All right, appreciate it.
What's that?
<laughs> No, I don't know.
That's sexy.
I just got it. Yeah.
I like your steel, man.
All right.
Your car is unlocked?
No.
It's locked? Okay.
Yeah, but it's the same thing, I guess. I don't know. I just told my daughter, don't lock it. Why she lock it for? And it was unlocked. <laughs>
Are you a truck driver?
Yeah.
Oh, really? Own business?
Yeah.
Oh, you got truck. Okay. How about your business? Is good or not?
So-so.
Because why I'm asking, my relatives doing same business, they not happy.
Right. Yeah, it's not anything good.
What's the latest year best of the truck in trucking market? Is before 4 or 5 years ago?
Yeah, about right after the pandemic happened.
Oh, really?
Yeah.
That's not good. Ah, dayı truck driver. Truck'ı var. Bak bak. Adam memnun değil işinden. Ne diyordum ben size? Truck driver işleri hikaye bak. Adamın kendi truck'ı olduğu halde memnun değil şu anda. Hayal satan arkadaşlara söylüyorum burada. Yes sir. Hayal satma.
I told you don't lock the door.
It's okay, it's okay.
To your car.
It's okay. Hayal satan tiplemeler oluyor ya işte truck driver, işte tır sürücüsü.
No, you talking about I'm gonna lock my door because I don't want no people going.
Tır şöyle para kazandırıyor da tır böyle para kazandırıyor da.
I thought you knew. So now he
Aynen, aynen tır kazandırıyor amına. Gerçi bunu her zaman söylüyorum. Uf, yandım.
like right in front of me, like, what you doing all that?
Açılacağım mı? Ya Nissan'lar niye böyle yapıyor son günlerde ya? Heh. Açıl susam açıl. Lan keşke kodu yaz. Lan kodu yazmayı unuttuk. Püh. Neyse isterse yaparız ya. Sıkıntı yok. Dayı birine bağırıyor niye kapıyı kilitlediğini. Dayı senden kapı açma parası ve batarya parası alacağım ha. Öyle bir şey yok. Senin batarya ölü değilmiş pardon. Şu arabanın haline bak. Aman vay. Hey. Zımbırtı kablo her şeyi aldık.
Right.
Say again?
You do 18 wheeler keys?
Yeah.
I think you did me some years ago.
The valid for which one?
Huh? It was a white van like this, and my 18 wheeler, I lost the key to it.
18 wheel, yeah, okay.
The 18 wheeler, I believe you did it before.
Yeah, so do you have existing key or you lost all of them?
Yeah. All of them.
Where's the truck?
No, I'm good now. No, I got in the wreck.
If you lost, I think
Yeah, before. I think a while ago somebody came out and did my truck. Yeah.
so, but I don't remember.
Mm-hmm.
But how much you pay for it?
<laughs>
It's expensive a little bit, I think so.
It wasn't that expensive.
Yeah, is that expensive?
Yeah, it's not. It wasn't that expensive.
Really? It's good for it.
You would think it'd be, but it wasn't.
But keep my number, I can help you anytime.
Oh, I'm gonna keep you. Yeah. I'm gonna show.
Yeah.
I'm gonna give you some business.
Okay, that's good. If you give me, I can make a good discount for you, man.
Right.
Evet, dayım benim. Bizi uğraştırdınız ya. Neyse. Ne yapıyoruz biz ya? Niye beni otomatikman buraya attın bro? Ha, Angel. Çok sıcak ya. Mesut vantilatör al portatif. Yok ya vallahi onu kıçımı zor kaldırıyorum, onu taşıyamam cidden. Dayı nereye kayboldun ama? Oğlum bak yeni bir business buldum kardeşim. Ben niye böyle yok araba anahtarı falan uğraşıyorum? Kardeşim bak görüyorsunuz değil mi? Bak otoparktaki tüm araçları görüyorsunuz. Kardeşim bu araçların hepsini alıp satabilirim ama. Ya neden bunu yapmıyorum? Gökhan gibi ama. Gökhan diyor ki bu işi öğrenirsem ortada araç bırakmam. Aslında benim yapmam gereken iş. Değil mi lan chat? Neyse neyse. Şimdi FBI bizi izliyorsa bizi hapse mapse atarlar chat. Şaka yaptım ama. <laughs> Sıcağın altında piştim ya bu arada. Bu tırcı dayının bize güzel bir bahşiş vermesi lazım bu arada. Onu söyleyeyim abi. Bu tırcı dayı bize bahşiş vermezse olmaz. Yani zaten arabası kilitliydi. Arabasını açtık. Biliyorsunuz ki her şeye para alacağımı söylemiştim. İşte araç açma, işte batarya ölüyse takviye yapınca para. Her şeyden para almak lazım abi kısacası. Adam önce bahşiş diyeceğim. Bahşiş falan olayına girmezse abi diyeceğim abi senin kapını açtım. Kapı açmak ekstra yani bir şeyler ateşle yani. Ki vermesi de lazım zaten. Oğlum hava çok sıcak ya. Şunu çıkarayım bir dakika. Bu dayı hademe mi lan? O değil de bak burası da apartman kompleksi mesela, tamam mı? Ama buraya dışarıdan baktığın zaman kötü bir apartman kompleksi olduğunu anlıyorsun kanka. Yani Amerika'da yaşayanlar daha iyi bilir de bunu. Dışarıdan bakınca burası kötü bir mahalle diyorsun ki kötü bir mahalle zaten. Mesela bizim apartman kompleksi öyle durmuyor yani. Daha böyle düzgün duruyor. Buraya baktığın zaman hiç böyle iç açıcı değil, anladın mı? Dayı arabada mı? Ha, dayı arabada oturuyor galiba. Şey, dayı arkadaki Toyota'daymış lan, dayı görmedim. Dayı senin iş 30 saniye sonra tamam.
Sen parayı hazırla. Dur dayıya sorayım mı haftalık kaç para yapıyor? Bak o kadar sürekli tır olayları üzerine konuşuyoruz. Dayıya sorabilirim chat. Sir, how much you make per week?
But so in between 25 and 3.
25 or 3?
Yeah, you don't make money like you used to.
Your own business?
Huh?
Oh, you have own truck, right?
Yeah, but it used to be more than that.
How much you make on my mileage per week?
You said miles?
Mile, yes, mile.
I go home mostly. You get about 20, about 225.
215 or 2? 225 or 2500, right?
Yeah, yeah. It all depends.
Alın size tır.
If you want to get paid by the miles or the load, either one. But it ain't money like it used to be.
Anyway, it's not good right now.
Nah.
Man, it's very bad, man.
Back in the days, I used to bring in 5 or 7 a week. Now, see how much it done drop?
Yeah. Adam bak, adam kendi tırıyla 2500-3000 yapıyormuş. Giderler hariçtir bu büyük ihtimal. Giderler hariçtir. Ya kardeşim şimdi kimseye de şey yapmak istemiyorum. Bu tırda yok 10 bin dolar kazanıyorum da yok şöyle yok böyle. Neyse neyse zaten hep konuştuğumuz şeyler. İsteyen istediği işi yapsın abi. Ben sadece çok soruyorsunuz. Ben cevaplıyorum. Şu arabayı bir çalıştırayım chat, vallahi sıcaktan öldüm ya. Uzaktan çalıştırma var mı diye sordum adama. Var dedi. Emin olmak için ben de deneyeceğim şimdi. Adam bu arada adam kaç para alıyor biliyor musunuz şeyden? Bu mil başına ya belki ucuz yüklere gidiyordur bu. Böyle arkadaşlar bazen ucuz gidebiliyor. Ya maksimum kendi tırcına alacağım para 1 ila 1,5 dolar arasıdır büyük ihtimal. Giderleri falan çıkarırsan sana kalacak para ortadadır. Yani her türlü zor iş, bir de kolay para kazanabileceğini düşünmüyorum. 8000 aylık kazandıkları para gibi daha az kadar borcu ve 4K falan filan kazanırsın diyor. Yani mesela bizim akrabalardan bir tanesi 450 bin dolara mı ne ya bilmiyorum. Yanlış duymadıysam 450 bin dolara tır almış. Borcunu yani krediyle almış, borcunu falan ödüyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. You sure you have your remote start?
Yeah, it unlocked. Yeah.
Wait, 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 wait. I don't think so.
Yeah, she had a keypad. That right there, yeah. The unlock it. Yeah, she had one.
I'm talking about the remote start. You know what it is?
Somebody to start it?
Yeah, start from outside.
No. She had the one with you.
Ah, okay, that's what I'm asking.
Yeah, she just had the one where you open the door.
Yeah, okay, wait, wait, wait. Dayı o zaman sana bu anahtarı niye veriyorum onu ya?
Dayı. Ya dayı sen tuhaf mısın ya? Dayıya diyorum ki uzaktan çalışma var mı, yok diyor şu anda. İşte daha doğrusu var diyor, şu an yok diyor. Ya dayı sen neyse neyse neyse. Şimdi ne demek istediğimi size göstereyim chat. Bakın şimdi bu anahtar 5 butonlu, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Bu biraz daha değerli bir anahtar oluyor. O yüzden adama biraz daha basic bir anahtar vereceğim. Basic anahtardan kastım şu. Yine aynı tip bir anahtar ama aynı tip bir anahtar. Neredeydi lan bu? Heh, burada olması lazım. Yok, bu da 5. Bu da 5. Bir dakika göstereceğim ne demek istediğimi chat. Nereye attım lan ben bunları? Toz çekmekten beyni gitmiş. Vallahi ne yapıyor bilmiyorum da sonuç olarak benim vaktimi öldürüyor yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi bahsettiğim şey şu chat. Bakın farkı göstereyim. Çok da bilmeniz gereken bir konu değil ama yine öyle göstereyim ne demek istiyorum. Görüyor musunuz? Bir tanesinde 4 var, bir tanesinde 5. Bu ekstra üstteki buton dışarıdan çalıştırma. Yani eğer aracın kendi sisteminde varsa aktif oluyor. Yoksa zaten olmuyor. O yüzden 4 tane vermek daha kolay çünkü ben onu diğer araçlarda kullanırım. Sonra 5 butonlu anahtar sıkıntısı çekiyorum eğer yoksa. Şunda bir sinyal var mı diye bir bakacağım chat. Bunda şey var. Bu tek ya dayı harbiden var ya. Lan harbi değişik adamsın ha. Bize iş çıkartacak yine. Fuck. Dayı senin neyse küfür etmeyeceğim. Yok kanka ben bak arabada gördüğün her şey benim kardeşim. Şirketten koptum. O yüzden şirkette çok şey yapamıyorum ya. Yani anahtarlar vesaire. Şu an mesela arabamda 2000'e yakın anahtar vardır. Belki daha fazla. Hepsini ben kendim aldım. Biraz pahalıya mal oldu ama hepsini kendim aldım. Ben toptan alıyorum. O yüzden ucuza geliyor. Ya anlaşmalı olan yerler var. Şimdi mesela Amerika'da Google'a anahtar ismi yazdığınız zaman, anahtar modeli yazdığınız zaman birkaç site çıkıyor. Ucuz gösteriyor size. Mesela Amazon'dan daha ucuz ama alamıyorsun. Neden alamıyorsun? O site bir nevi çilingirlere hizmet veriyor aslında. Ya da işte anlaşmalı böyle bir vergi numaran olacak. İşte federal bir şeyler yazıyor. Onları giriyorsun, o şekilde sana satış yapıyor. Aksi halde birebir kişiye satış yapmıyor. Yani biraz daha toptana bakıyor aslında. Çalıntı olayında da bir tane çocuk bana arabayı açtırmaya çalıştı. Zaten hal ve tavırlarından belli oluyordu yani. Araba kilitli chat.
They totaled it. It got in an accident.
Accident? Oh, really?
Yeah.
Oh, I'm so sorry. You okay?
Yeah, no, someone else was driving it. But I went and bought a 2013 Honda Civic.
Oh, okay. Okay.
And there are days when it will crank, and there are days when it gives me trouble cranking.
Okay.
And when you're cranking it, the little green key light on the
Oh, okay. Got you.
You can't nope.
When you turn it on, you see green light on dashboard.
So
So, yeah.
Nope.
Okay.
I'm wondering if the key is like it doesn't have a key fob. All it is is,
Just a regular key.
What she said is?
yeah, just a regular key, like 20 years.
Okay. Okay.
No key fob, no alarm, no.
Okay.
Supposed to have it. Regardless of the past.
Okay.
So I'm wondering whether this key isn't programmed correct.
Yes, sir. Yes, sir. I think so, yeah.
All right.
So, is vehicle is same address?
Yep, same address.
Okay, sir. I got a job right now. Let me finish this job. Let me make job done, and I think it's I can be there about 20 minutes. It's okay for you?
Same job. Hey,
Yeah.
All right.
Yeah.
All right, sir.
All right. Thank you.
No problem. Evet, Jet. Bir tane abi aradı. Mustang yaptığım bir abi vardı ya, Mustang. Bir tane Cabrio Mustang yapmıştım.
We gotta catch up on stuff.
Başka bir araba almış, Honda Civic. Mustang'de komple kaza yapmış galiba. Mustang pert oldu yani anlayacağınız. Mustang'i pert etmiş herhalde. Şimdi bir tane Honda Civic almış. Anahtarı arızalı. <laughs> Ya dayı daha yeni aldın. Ne zaman arızalandı ya? Neyse iyi ya. Bize iş çıkmış oldu. %90'ı kirli ama bazıları temiz. Biraz tembellikle mi alakalı? Başka bir şey mi? Baksana bir de çocuk koltuğu. Oğlum çocuk buraya konur mu lan? Şuraya bak. Görüyor musunuz chat? Lan buraya çocuk koysan sağlıklı çocuk zaten hastalanır ama. Şuraya bak. Pislik herifler ya cidden. Bu ne oğlum harbiden amına koyayım. Bir de bu niye yatık kanka? Burada uyudun mu amına koyayım? Lan vay amına koyayım. Neyse chat, hemen seri buradan yok olalım. Yok olalım şuradan. Ya dayı senin yüzünden ekstra iş yaptık ama senden harbi fazla para almam lazım cidden. Aynen, key registration complete diyorsa abi. Okey, Nissan'larda önemli bu. Yes sir, is all set. Şuradan bir kurtulmamız lazım seri.
Yeah, they got they had to make one.
Dayı kartla ödeyecek.
It's probably got no. It ain't outside.
Give me just one second.
Okay.
Bagaj çalışıyor. Bir daha basalım da sıkıntı emin olmak için.
You got the middle of the
Alright.
anything with your little key tag.
Yes, sir.
All righty.
You pay with card, you have tap on it.
Huh?
Alright.
Yeah.
His card is taking 10% taxes, let you know.
Okay. How much? How many taxes, man?
It's two, it's the, yeah, do you want to pay me tip something?
How much is it?
Is total 175 plus 10% is like about 194 something. Yeah.
Just make it an even 200.
200.
Yeah.
Okay, thank you.
You fine. With the taxes and everything.
Hey, what's up, bro?
It's good. Mm.
Dayı az verdim ama olsun.
No, you about to get in your car and go to the house.
5 dolar tip verdim amına.
I was gonna get the man to fix your chair.
5 dolar tip ne lan?
The Mexican guy. I was gonna have to take the car one day and take it over there so he could fix it.
Dayı senin 200 dolarına sokayım ya.
The Mexican guy I had fixing my car.
Neyse neyse. Bir şey olmaz.
Man, you gotta get that fixed.
Dayı dur da parayı çekeyim lan. There you go.
Okay.
What's going on, man?
Hey, Andy.
Tamam, sakin ol lan.
How you doing?
Yeah, good, man. How about you?
Good.
That's your dog?
You don't know.
<laughs> Okay, where's the keys?
Okay, we change the switch light and I put a new light.
Okay. Where's the new one?
The new one is already hooked it up.
Okay. Ne yapıyorsun lan zibidi?
Cause the other one is not moving.
Okay, show me. Okay. Yeah, I know. That's the old one, right?
Yeah.
So you place it. Where's the new keys? New key cut.
They got.
This is what new?
Yeah, this one, hey, you need it only Hold on.
This one is turned on.
Yeah.
Hold on.
Let me hook it up the back.
Bu köpek ne lan? Çok güzel amına koyayım. Okay, who hooked up the battery? Alright.
Pásame la pinza que está ahí adelante. Esa está ahí.
Adımı harcattım.
La pinza grande para pegarlo.
Nöbeti karanlık. Kim lan bu?
Un azul grandote no está ahí. Pues la llevé para allá.
Modlar. Şu bizim şeye müzik de ekleyin ya. Oğlum şu seçeneklere locksmith eklemeyin ya. Locksmith ne amına koyayım? Siktir et onu. Seçeneklere müzik falan da ekleyin.
Okay. Şimdi dostum sana bir şey söyleyeceğim. Bunun anahtarına bakalım. Kilitli değildir umarım. Keep this one. Harcat. Lan benim zımbırtının şarjı var mı? Nerede? Damn. Gizmo özlemi. <laughs> Gizmoş. Gizmoş değil miydi lan onun ismi? Gizmoş, Gizmoş. Bu araba da Honda chat. Öyle şey olduğuna bakmayın. Şey yani bu her zaman söylüyorum gerçeği de. Bu Toyota Lexus yapıyor da Honda da Acura diye bir marka çıkarmış. Yani daha böyle luxury diyorlar. Da yani Lexus kadar değil tabi. Ya şimdi bu anahtar kilitliyse yapamayız. Kilitli değilse yaparız dostum. Şimdi şurada bakalım kardeşim. Anahtar ne durumda? Hadi artık okuyacağım mı? Aha yarrağı yedin. Yarrağı yedin. Bu anahtar çalışmaz dostum. Güle güle. Ama ben bir deneyeyim. Deneyelim. Tamam mı kardeşim? Deneyelim. Şunu alalım chat. Bakayım deneyelim.
¿Ah?
Şimdi ne lan bu Mustang?
¿Estás qué?
Dayı çekil dayı. Anahtardan hiç ümitli değilim. Çalışmayacak. Amına koyayım. 2007 arabanın özelliğine bak. Amına koyayım, bu özellik S500'de yok şu anda. Bokunu da çıkarmayalım da. Eski modellerde belki vardır. Ama bu araba S500 değil tabi.
This side where you at? The other corner.
Here.
Yeah.
Okay. Hayatımı harcattım. Vay amına koyayım. Vay amına koyayım. Give me old key also.
Okay.
Erdal abiyle bilmiyorum ya. O biraz meşgul bir adam. Muhtemelen gelmez. Bu da çalışma amına yarrak gibi anahtar yapıyor bu Honda ya. Honda senin yapacağın anahtarların amına koyayım ya. Aynı yarrağım gibi anahtar yapıyorsun ya oğlum, o köpeği bırakma bizi sikmesin amına.
Son dos que tiene que activar las dos las llaves que viene ahí.
Köpeğe bak.
Pues si no activa una, no arranca la otra.
Köpeğe bak amına koyayım.
Tiene que activar las dos.
Kardeşim her gün yapmaya çalışıyoruz ya. Yani fırsat buldukça.
Tiene que activar las dos para que se activa.
Auto search. Ve anahtar kilitli, bence programlanmayacak.
¿Cómo llegaste más?
Ama biz deneyelim. Yeni anahtar isterse yeni anahtar veririz. Ama bu olmayacak büyük ihtimal. Blade key yapıştır.
No, porque en el otro lado se creyó.
Yok lan, o köpek değil. Evde bir tane daha büyük var oğlum. Evde büyük var. Büyük çıkarsa var ya, geçmiş olsun. Bakalım çalışmayacak bence. Anahtar kilitli çünkü, yani kullanılmış anahtar olduğu için kilitli, anlatabiliyor muyum kardeşim? Aynen çalıştı. Yarrak çalıştı ama. Vallahi oldu lan. Lan nasıl çalıştı la bu? Yes. Hayatımı harca. Oğlum bunlar da ne ruhsuz insanlar amına koyayım. Meksikalılar normalde konuşkan şey olur. Bu yarraklar bana mal mal bakıyor ya.
Here's the other. Here's the second key.
Okay. You want second key also?
This coming for two keys.
Yeah, this.
You think they can?
Take this one. Other key I can make it $50.
Oh,
First key 100, second key 50.
oh, he said they had said 100 for two keys.
Total is 150. No, just one key 100. Two keys is I can't do for 100.
For that one, I can use for open the door, no?
Lock and unlock? You talking about lock and unlock?
No, no, no. Right here. You know, sometimes.
Ah, no, you have to use old key, man, because you change already?
I gonna change this. No, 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 no. But I gonna change maybe tomorrow.
Yeah, of course you can use, man.
Yeah. You know, sometimes you leave the keys inside, you use that one for open.
Listen, actually, yeah. So let me try make the remote control also. So first over, you want to second key program? No.
Póngase 150.
That's a good price, man. $50 is a good price for second key.
Okay.
Normally other locksmiths scam the people for 250, 300 something, but I just do for 152 keys is good.
¿Voy a querer?
Okay, do it. And the other question, got it. You can
Yeah. What?
activate the computers in the vehicle.
Yeah.
How much you charge for that one?
What? I need to learn first. What make and model? What you need for it?
The computer.
ECU? ECU replacement?
No,
Or ECU programming?
the program because I give it to somebody electric, take my truck, fix it.
Okay. Okay, I can check for you, but I have.
Oh no, now I don't need now. I say maybe next week or
Okay, yeah. If you need, okay, you can call me so I can come and check what's going on.
yeah, because that guy
I think we can figure out.
take the computer. He put me an old computer.
Okay, we can do that.
Where you from?
Turkey, Turco. I'm from Turkey.
I think you from Morocco or something like that. You sound like
Nah, not Morocco, man. I'm from Turkey, man. Turco.
Turquía.
Turkiye, Türkiye, yeah. Morocco. Adam beni Faslı'ya benzetti amına koyayım. Gerçi Hindistanlı demedi Allah'tan. Faslı iyidir amına koyayım. Ay anasını sikeyim.
Pregúntale cómo lo vas a hacer.
Morocco ne amına koyayım ya. Yok Yusuf En-Nesyri amına koyayım.
Huh?
Bu anahtar çalışmıyor yaprağım.
How do you take payment?
Card, cash.
Okay.
Man, this key is not working. Let me try again. This key is not good. I will try one more time. Yusuf En-Nesyri de bir daha amına koyayım.
Maybe.
Yok Hakim Ziyech. Değil mi? O da Faslıydı amına koyayım.
Entonces, ¿cuál le diste, la mejor o la más jodida que te activó?
La más jodida.
Okay, that works now.
Turquía.
Turkey. Man, this key is not working good, man. Lock button is work. So I can't program the key like that. Need a fix it, bro.
Well, leave it only one. That's okay.
No, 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 no. I mean, no, both keys work on the car. I talking about the remote.
Oh, probably the battery is gone out.
Lock and unlock. No, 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 no. Come here, I will show you. Look. This key is work.
Mm-hmm.
This one is not work. For programming, I have to make a programming remote control on this car manually. So need to do both lock and unlock need to works. You understand?
Yeah.
Lock is work, unlock is not work. Let me check this one.
This one is <laughs> lock, isn't okay. Hold on. Let me try this one program. Sikerim Edson Alvarez kanka, siktir et. <laughs> Edson Alvarez ne amına. Alright. Yeah, is the keys remote is not good, man.
That's okay.
Okay.
Only I need to.
But if you want, I can make remote control. I have remote control. I can make if you want.
This costs more money, don't you?
$50.
No, no.
This is good price. This is good price. If you call different locksmith for remote control, they charge 150, 200 just remote control. I just charge 50 because I'm already here, so I can help you. It's up to you.
Another day.
Maybe later.
Yeah, maybe when you come back, check it out that one in when you work it out there.
Okay, man. Zamanımı harcattın beni. Alright, how you gonna pay?
You said Apple Pay or?
Oh, okay, Apple Pay works. You can do Apple Pay, man. You got my number?